Kolay gelsin Nurettin Usta.
Sağ olun Mehmet Bey.
Akşam bekliyoruz biliyorsun.
İnşallah Mehmet Bey. Evde de telaş had safhada zaten. Hayırlısı Allah'tan.
Öyle. Ne yalan söyleyeyim, bende bile bir hal var. İnsan bu yaşlarda çocuk gibi oluyor be Nurettin Usta. Biz bu zamanlara gelecek miydik? Çoluk çocuk vermeler. Kız isteyip damat görmeler. Zaman geçiyor Nurettin Usta. Zaman geçiyor. Hem de çok çabuk, çok çabuk.
Doğru, doğru.
Bak usta. Şimdi bu çocuklar bizi bir noktaya getirdiler. Olgunlukla. Hani derler ya, maşallahları var. Ben kendi adıma elimden geleni yapacağım. Ama ne bileyim, sizden ya da bizden herhangi bir şey, bir tatsızlık olursa da ben önce çocuklar diyorum.
Ama?
Önce bu çocuklar.
Elbette Mehmet Bey, elbette. Dediğini anladım. Allah şahit gece yatağa sığmaz oldum. Elim ayağıma dolaşıyor hep. Damat kim? Benim oğlum. Aha babası elinden emekli Nurettin Usta. Gelin kim? Senin kızın. Ötesi var mı Mehmet Bey? Hayırlısıyla bir mesele çıkmadan şu işi bitirebilseydik.
Bitecek inşallah. Sen serin ol. Hadi bırak işi gücü de hanımını bekletme. Ya usta, akşam kız istemeye gidiyorsun, şu haline bak. Sen üstünde bu tulumla mı doğdun anandan?
Haklısınız tabii. Eyvallah Mehmet Bey. Gideceğiz bakalım.
Ha, çikolata değil bak. Bana da bir kutu badem ezmesi ona göre.
Hay hay, başımla beraber.
Ah Nurettin. Yeni bir elbise al dedim sana. Ütüledim ama. Bak bakalım.
Aman be hanım, kırk yıllık ustabaşı Nurettin. Yani kuyruklu frak giysek ne olur? Bir akşamlık idare ederiz.
Nurettin.
Ne var?
Ayaklarım birbirine dolanıyor. Allah vere de şu kadın bir iş çıkarmadan atlatsak şu geceyi.
Al benden de o kadar. Ama neylersin? Sağ solu belli olmaz ki onun.
Yıllar önce neydi o bayramda yaptığı edepsizlik? Hatırlamıyor musun?
Sus sus, biliyorum. Ama ne yapalım hatun? Olan diretti böyle oldu.
Hah, geldi. Hoş geldin.
Böyle yaptırdım anne. Bu da çiçek.
Tamam oğlum, geç içeri, baban da geldi.
Tamam.
Nasılsın baba?
İyiyim oğlum, hoş geldin.
Metin.
Evet anne.
Metin ne yapacağız oğlum? Bu deli kadından nasıl kız isteyeceğiz? Bu bizi akşam yıkar yıkar serer şimdi.
Ne bileyim ben anne. Bir tek gece işte. İsteyeceğiz, olup bitecek.
Metin haklı hanım. Ne yapalım yani? Metin de diplomalı, Çiğdem de. O da çalışmış başarmış, bu da. Ben kalkıp da patronunla evlenmiyorum ya. Kızını oğluma alıyorum. Nasip.
Ne yapalım? Hamama giren terlerdenmiştir.
Takma kafana anne. Hiç merak etme. Ben sizinle hep övündüm. Bu gece de başım dik olacak, merak etme.
Çiğdem, ne bu halin kızım?
Yok bir şey baba, hoş geldin.
Annen nerede kızım?
Odasında.
Hı hı. Ne bu şimdi?
Ne?
Yahu akşam kız istemeye gelecekler. Senin şu haline bak.
Ne varmış halimde be? Ne varmış? Ben seninle beni mahalle fukarası beğensin diye evlenmedim. Ne varmış benim halimde?
Saçmalama, kalk giyin. Hazırlanalım da olsun bitsin şu iş.
Aynur hazırlanıyor. Sen de pek heveslisin nasılsa. Olur olur, merak etme.
Cevriye delirme. Hizmetçiden mi isteyecekler kızı?
Sık boğaz etme beni Mehmet, sık boğaz etme. Şimdi o terli paslı herifle o çaçaron karısı gelip karşıma oturacaklar. Sen de zil takıp oynayacaksın neredeyse.
Ulan ne halin varsa gör be. Öp be! Üzülme kızım. Nasılsa kurtuluyorsun yakında. Sen hiç bozma ağzını tadını. Üzülme hiç.
Hadi hayırlısı bakalım. Allah'ım şu geceyi bir atlatsaydık.
Tamam hanım, bırak artık. Ne yapalım yani, iş olacağına varır.
Anne bak, eğer en ufak bir tatsızlık olursa müsaade isteyin kalkalım. Çekmeyelim kimsenin ağız kokusunu, tamam mı?
Tamam oğlum, tamam.
Delirme be oğlum. Bu işler cefalıdır. Takma kafana, hallederiz. Hadi çalın şu kapıyı.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldin Nurettin Usta. Hoş geldin.
İyi akşamlar.
Hoş geldin. İyi akşamlar. Buyurun. Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Geç. Buyurun oturun. Ee, nasılsın Nurettin Usta?
Hamdolsun Mehmet Bey.
Metin, sen nasılsın yavrum?
İyiyim efendim, teşekkür ederim.
Bizim hanım da gelir şimdi. E hazırlık filan. E, malum, e, hanımların işi bitmez ya.
Nasılsınız Cevriye Hanım, iyi misiniz?
A, mersi şekerim. Görüyorum ki sizler de iyisiniz.
Hamdolsun efendim, İyiyiz işte.
Aynur. E kahve ikram etsene kızım.
Hı hı. Kahveleri ben yapacağım anne.
A, doğru ya, meraklısındır sen. Hadi yap bakalım.
E Nurettin Usta, anlat bakalım.
Vallahi Mehmet Bey ne anlatayım? Bizim malum bir maruzatımız var. Gelip dayandık kapınıza. Biliyorsunuz Mehmet Bey, çocuklar. Yani mesele bir noktaya gelmiş. E, biz de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle, hani ne derler, hanım kızınızı oğlumuz Metin'e,
Buyurun.
Sağ ol kızım.
Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun.
Aa.
e, tabii siz de münasip görürseniz.
E tabii ya. Münasip olmalı değil mi?
Ben münasip olmamanın acısını pek çektim, pek. Hadi aldınız diyelim. Var mı oğlunuzun ayrı ev açacak, ne bileyim şu konforu, şu standardı sağlayacak gücü? Yok tabii. Ama Mehmet Özgül de para gani nasılsa değil mi?
Cevriye, ne diyorsun sen? Saçmalama.
Yalan mı canım? Aa, burada oturmuş tiyatro oynuyoruz. Bu servete kim olsa konmak ister Mehmet Bey, kim olsa. Bu saftirik de samanlık seyran zannediyor işte.
Siz bizi ne sanıyorsunuz hanımefendi?
Sanmıyorum. Ne olduğunuzu biliyorum.
Cevriye yeter artık.
Aman ne haliniz varsa görün.
Paranın canı cehenneme Nurettin. Bir günü kavgasız ağız tadıyla geçirmek için her şeyimi verirdim. Her şeyimi. Neyse, onun kusuruna bakmayın. Bu iş Allah'ın izniyle olmuştur Nurettin Usta. Allah ikisini de mesut etsin. Ben baba olarak elimden ne gelirse yapacağım. Hem senin gibi yiğit bir adamla dünür olmaktan da memnunum. Allah tamamını erdirsin.
Günaydın, çıkıyor musun?
Evet, alışverişe. Sen de gelsene.
Ben gelirsem iyice çıldırır. İyisi mi sen git.
Doğru.
Çiğdem. Bunlara boş ver. Her şey yoluna girer, üzülme. Sen yuvanı kur, mutlu ol.
Ama korkuyorum Aynur. Annemin neler yapabileceğini bilirsin yani. Çok sancılı olacak bu iş.
Biliyorum ama çoğu gitti, azı kaldı, üzülme.
Bunu da yaptın ya bana.
Neyi Cevriye? Ne yaptım?
Benim rızam olmadan hem de kimlere verdin kızımı? Gerçi o eksik akıllının da maşallah kuyruğu hep havada.
Günahını alma çocuğun. Ne biçim laf öyle?
Ben elimden geleni ardıma koymam Mehmet Bey.
Bu servet, hem de iğneden ipliğe bütün bu servet benim. Ve bu serveti o hacivatlara koklatmaya da hiç niyetim yok.
Cevriye! Hay sana da, senin servetine de.
Ah, Mehmet Bey. Nurettin, Nurettin.
Mehmet Bey, hayrola, kötü bir şey mi var?
Yo yo. Şöyle bir uğrayıp, bir mahsur yoksa birer kahve içelim Nurettin.
Tabii, tabii buyurun. Geçin şöyle.
Buyurun.
Buyurun, buyurun şöyle oturun.
Buyurun. Ben kahve yapayım.
Hayırdır Mehmet Bey? Kötü bir şey yok değil mi? Rahatsız mısınız?
Ne desem Nurettin Usta? Ağzım zehir gibi. Her şey, her şey berbat. Dünür dediğin akrabaymış. Gerçek. Kime gidip ne anlatırsın ki? Her şey mesele. Her şey kavga sebebi. Kızın evlenme kararı Cevriye'yi iyice zıvanadan çıkardı. Gözü hiçbir şey görmüyor.
Biz de üzülüyoruz böyle olmasına Mehmet Bey, mahcubuz.
Sizde kabahat yok ki. Bu böyle işte. Evlendik yıllarca bana etmediğini kovmadı. Şimdi de çocuklara. Gören de bunu saraylı sultan zanneder.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Bir erkek için en zoru da bu be Nurettin. Düşün. Karın beş vakit babasından getirdiği parayı başına kakıyor. Azap ki ne azap.
Ya, haklısın ama...
Neyse, sıktım seni de. Daraldım iyice be Nurettin Usta. Bir evde kadın yaramazsa eğer, çek kuyruğunu gitsin, gerisi boş.
Bana müsaade. Yine uğrarım inşallah.
Otursaydınız Mehmet Bey, niçin acele ediyorsunuz? Mehmet Bey, Mehmet Bey, ne oldu? Mehmet Bey, ne oldu böyle? Havva, bir şeyler yap. Telefon et. Havva!
Hoş geldin anne.
Hı, bulmuşsun yerini. Tam Pamuk Prenses'in orman kulübesi.
Anne.
Aman iyi. Umurumda da değil zaten. Ee, niye çağırdın beni? Neymiş bu hayati öneme sahip mesele?
Bebek anne.
Hı, bebek mi? Bebek annemi yumuşatır diye mi düşündün? Yanlış düşünüyorsun.
Hayır, yumuşamanı falan istemiyorum. Ama bebeğim ölüyor anne. Çok hasta.
Ee,
Senin torunun o. Ve ölüyor, anlamıyor musun?
anladık. Yani ne yapmamı istiyorsun?
Yaşama şansı zayıf. Ama İsviçre'de bir klinikten bahsettiler. Belki orada bir ümit.
Ee,
Metin para bulmaya çalışıyor. Her şeyi sattık. Ama yine de bebeğim ölüyor anne. Yardım et bize. Ne olur yardım et.
ee, kurtulduğun için sevinmelisin.
Ne?
Anlamıyor musun? Servet avcısı bunlar.
Allah servetinin belasını versin. Bebeğim ölüyor diyorum.
Senin iyiliğin için sana yardım etmeyeceğim.
Yazıklar olsun. Torununa dokunmadım bile. Yazıklar olsun sana.
Ne yapacağız Metin? Nasıl kurtaracağız onu?
Bilmiyorum. Her krizde ben bir kez daha ölüyorum. Ama elimden bir şey gelmiyor işte, gelmiyor. Nefesim yetmiyor Çiğdem. Gücüm yetmiyor.
Çocuklar, bebek nasıl? Bir haber var mı?
Uğraşıyorlar, bilmiyoruz.
Ah yavrum, ah kara bahtlı küçüğüm.
Dua edelim. Dua edelim de atlatsın.
Evet, müdahale yapıldı ama tabii geçici bir çözüm. Yeni krizlere her zaman hazırlıklı olmalısınız. Ve biliyorsunuz her kriz onun için ciddi bir risk. Babası sizdiniz değil mi? Yurt dışı tedavisi konusunda bir şeyler yapabilecek misiniz?
Çalışıyorum. Çalışıyorum ama...
Allah yardımcınız olsun. Her durumda beni arayabilirsiniz. Geçmiş olsun.
Hadi yavrum, gece yarısını geçti. Alalım bebeğimizi de gidelim. Perişan oldunuz.
Hı hı.
Hadi.
Aynur! Aynur!
Alo? Metin sen misin oğlum?
Ne oldu bey? Hayırdır?
Metin'di.
Evet.
Bebek. Bebeği kaybetmişiz Havva. Bebek ölmüş.
Aynur bak şuna.
Hı hı. Alo. Çiğdem? Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Kimmiş?
Kızınız sizi istiyor.
Müsait olmadığımı söyle.
Ama...
Ne diyorsam onu söyle, hadi.
Çiğdem, ben ararım seni. Ararım mutlaka. Çiğdem de. Bebeği kaybetmişler. Torununuz ölmüş.
Ay senin torunun da mı var?
Ee...
Ha! Aynur, çıkar onu oradan. Çıkar. Çıkar onu oradan. Ha!
Neyi?
Ha!
Neyi çıkarayım?
Kö- köpek görmüyor musun? Kapkara, şeytan gibi. Bak, bak ne yaptı bana. Bak, bak, bak parçalayacaktı beni.
İyi ama köpek falan yok ortalıkta. Sizi de ısırmamış.
Saçmalama. Bak diyorum sana. Orada. Ama sen nereye gidiyorsun?
Ayrılıyorum. Birazdan şafak sökecek. Çıkacağım ve bu eve bir daha asla ayak basmayacağım.
Ama ya o köpek. Ne olur Aynur, bırakma beni. Gitme. Gitme dedim. Öldürürüm seni. Ne olur yalvarırım gitme. Bak o köpek orada. Orada bir yerde o, biliyorum. Aynur.
O köpek içinde senin. Senin tam kalbinde. Sen besliyorsun onu. Senin vahşetin o. Senin koca burnun o köpek. Senin kibrin, senin günahların. Şimdi yaşa o köpekle birlikte.
Bak ne kadar güzel.
Aa, çok güzel. Allah bir avazda kurt. Aa, Aynur, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Havva teyze. Bakın neler aldım.
Ay.
Aman ya Rabbi, neler de almışsın böyle.
Çok şeker değil mi ama?
Ya biri çay yapsın da içelim artık.
Ay çok güzel.
Kuruttunuz adamı.
Hemen koyayım.
Gelmene çok sevindim.
İyi gördüm seni. Hamilelik yaramış.
Allah bir acıyı verdi, arkasından bir mutluluğu. İyiyim. Hepimiz iyiyiz.
O nasılmış, haber alıyor musun?
Hastanede hala. Ama kötüye gidiyormuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.